I need an angel to light the sky along the way.
Und niemals ohne mein. Ich schließe die Tür des Apartments, wenn die Party komplett ist. Monika, Sarah, Berlin, davon Instagram auf meine Gäste.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Wolfteam serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz gençler. Bugün Elit kasası 2'den 21 tane açacağız arkadaşlar. Bildiğiniz gibi bir önceki serisinde de Elit kasası 2 ve 1 açmıştık 10'ar adet. Şimdi Elit kasası 2 21 adet açacağız. Şöyle içerikleri zaten biliyorsunuz gençler. OG dövmesi falan çıkıyor. Altın, sağ, sol, sırt. Burada M4A1 efsane var. TEC 9 Dual var. Bunlar gençler şansa bağlı. Bizde de şans yok. Bakalım bir umut yani. Mala göte çıkarsa denk gelir yani. Şöyle başlayalım bakalım ilk kasamızdan. M500 evren 10 günlük çıktı. Devam ediyoruz abi. Rimmelik Diriliş 10 gün kuponu. Gençler bu arada serinin devamını gelmesini istiyorsanız beğenip abone olabilirsiniz, yorum atabilirsiniz. Bunları da belirteyim. 19 tane kaldı. Bakalım çıkarabilecek miyiz? Hep diriliş geliyor ya bu kasadan da. Zaten bizde şans olsa amına koyayım. Ya yılbaşında ben 30 milyon KP harcadım. Zar zor zaten OG dövmesi çıkmıştı bir günlük. O da bir günlük arkadaşlar. Adamın birine baktım. Bir tane kasa açıyor. OG dövmesi çıkarıyor. 14 günlük mü 15 günlük mü ne? Bize anca özel kurt yeteneği 15 günlük çıkıyor. <laughs> Şöyle arkadaşlar bunu da kullanalım. 16 tane kaldı bu arada gençler. 6 patlar çıktı 10 günlük. Devam ediyoruz. 500 kurt parası ne abi ya? İnsaf biraz. Yemin ediyorum insaf lan. 500 kurt parası verdi vere vere. Lan ne oluyor? 500 kurt parası veriyor ikide bir. Angelo Ma diriliş verdi 10 gün. Abi şu an umutlarımızı yitirdik yani. OG dövmesi gelmez yani. Abi 10 kasadan çıkmıyorsa diğer 10 kasadan da çıkmaz yani. Özel kurt yeteneği geldi 10 günlük. Abi adamın biri kaç 200 tane mi ne açmış? Adama gram bir şey çıkmıyor ya. OG dövmesi falan hiçbir şey çıkmıyor. Şurada yazanların hiçbiri çıkmıyor. Özel kurt yeteneği çıkmış. Alsancak çıkmış. M500 evren çıkmış ya adama. Yok böyle bir şey abi. Neyse devam ediyoruz gençler. M500 evren 10 günlük çıktı. Bakalım çıkarabilecek miyiz OG dövmesini. Pedro Gomez Diliş 10 gün geldi. Şurada da 8 tane kasamız kaldı gençler. Abi 8 taneden çıkacağını sanmıyorum. Yani bu zamana kadar kasa açtık gelmediyse şimdi de gelmez abi. 8 taneden mi çıkacak? M500 çıktı gençler bu arada 10 günlük. 7 tane kaldı lan. Hadi lan umutlarımızı yitirdik amına koyayım hadi. Çık artık lan.
Angelo Mao Diriliş 10 gün çıktı. Delirttiniz amına koyayım. 6 tane kaldı. Abi şu 6 taneden çık bari ya. 6 taneden çık lan. Çık lan. Yeter amına koyayım. Christopher Smith Diriliş 10 gün çıktı. Şöyle bakıyoruz, 4 tane kasamız kaldı. Özel kurt yeteneği 10 günlük çıktı gençler. Bakalım bundan ne gelecek? 3 adet kaldı gençler bu arada. 500 kurt parası yapma abi ya. Abi verme şunu, 2000 kurt parasını, Allah'ını seveyim. Canını seveyim, ne bu ya? Angelo Ma Diriliş ve son kasamız abi. Hadi lan bir OG dövmesi, hadi. OG dövmesi. Hadi şunu istiyorum bak, şu altın sırtı istiyorum. Hadi altın sırt da verme. Sağ sol ver bana. Hadi lan. Hadi lan, güveniyorum sana amına koyayım. Nimmelik dirilişlerde Allah belanı versin amına koyayım.
I need an angel to save me from myself, holding my savior. Keep my heart up on the shelf. Do you remember the things we said, the things we felt? Calling forever, for every passing moment left. I need an angel to save me from my fate. I need an angel to light the sky along the way. I need an angel, angel.
I need an angel to save
Neyse arkadaşlar, bugünlük Wolfteam serimizin sonuna geldik. Eğer videoyu beğendiyseniz like ve yorum atıp abone olabilirsiniz. Bir sonraki Wolfteam serilerinde görüşmek üzere. Hoşçakalın.